Sevgili birinci sınıflar, bugün sizlerle birlikte zihinden çıkarma işlemi yapmanın farklı yöntemlerini öğreneceğiz. İlk olarak çıkan kadar geriye sayma yöntemiyle bakalım. Çıkarma işlemlerimizde çıkarma işleminin terimlerini biliyoruz. Eksilen, çıkan ve bulduğumuz sonuç ise fark oluyordu. Şimdi çıkan kadar geriye sayma yönteminde dokuz eksi üç işlemine bakarsak dokuzdan üç kez geriye sayacağız farkı bulmak için. sekiz, yedi, altı, bakın üç kez saydım. Farkı altı buldum. İkinci işlemimize bakalım. on beş eksi yedi işleminde on beşten yedi kez geriye sayalım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. İşlemimizin sonucu sekiz oldu. Evet, çıkarma, eksiltme yapıyorsak ne oluyordu? Azalıyordu bizim eksilen sayılarımız. on beş eksi beş işleminde beş kez geriye sayacağım. on beşten on dört, on üç, on iki, on bir, on. Farkı on bulduk. on üç eksi dört işlemine bakarsak on üçten dört kez geriye sayıyoruz. on iki, on bir, on, dokuz. Evet, işlemimizin sonucu dokuz oldu. Geriye saymaya mutlaka bakın. Sayının kendisinden başlamayacağız. Bir eksiğiyle başladık. on üçün bir eksiği kaçtı? on iki, on bir, on, dokuz. Evet, zihnimizden dört kez geriye sayıp cevabı bulduk. Şimdi bir diğer yöntem ise birliklerden birlikleri çıkarma yöntemi. İşlemimize bakalım örneğimize. on dört eksi üç işleminde çıkarma yaparken birliklerden birlikleri çıkaracağım. on dördün dört birliğinden üçü çıkarırsam dörtten üç çıkarsa bir kalır. onu aynen yazıyorum. Cevap ne olur? on bir. İkinci işlemde on yedi eksi beş işlemine bakarsak on yedinin yedi birliğinden beş çıkaracağım. yediden beş kez geriye sayarsam iki olur. O zaman işlemimizin sonucu on ikidir diyorum. Onluklara dokunmuyoruz. Çünkü sadece çıkan sayılarda sadece ne var? Birlikler var. Onluk o yüzden aynen kalıyor. on beş eksi beş işleminde beş birlikten beş birlik çıkarsa sıfır kalacak. O zaman işlemimizin sonucu ondur.
on dokuz eksi altı işleminde dokuz birlikten altı birliği çıkarırsam, dokuzdan altı kez geriye saysam üç kalır. O zaman işlemimizin sonucu on üçtür. Şimdi üçüncü yöntemimiz ise zihinden çıkarma yaparken kullanacağımız bir diğer yöntem onluk birliklere ayırarak çıkarma. Şimdi bakın az önce biz ne yapmıştık? Bir önceki yöntemde birliklerden birlikleri çıkarmıştık. Şimdi on iki eksi beş işleminde iki birlikten beş birliği çıkarabilir miyim? Hayır, çıkaramam çünkü beş daha büyük. O zaman şöyle yapacağım. Yine ben birlikten birliği çıkarmayı deneyeceğim ama on ikinin onluk birlik sayılarını dikkate alıyorum. Bir onluğu iki birliği var. beşin içinden önce ikisini alayım. beşin içinde bir iki varsa geriye kaç kalır? üç kalır. Şimdi on ikinin ikisinden beşin içindeki ikiyi çıkardım ben. Burada on kaldı. Bir de çıkarmam gereken üç var. ondan da üçü çıkarırsam, üç kez geriye gelirsem dokuz, sekiz, yedi kalır. İşlemimin sonucu yedi oldu. Bir diğer işleme bakıyoruz. on altı eksi dokuz işleminde yine altıdan dokuz çıkmayacağı için ben dokuzun içinden önce altıyı bir alayım. altısını alırsam üç kalacak. Şimdi on altının altısından dokuzun içindeki altıyı çıkardım. on kaldı burada eksilen sayımda. Bir de çıkarmam gereken üç var. Yine ondan üç geri gidersem kaç kalır? yedi kalır. on beş eksi sekiz işlemine bakalım. on beşin beşinden sekizi çıkaramazsam o zaman sekizin beşini bir alalım. üçü de kalsın burada. on beşin beşinden beşi çıkardım. Şimdi ondan üçü çıkarıyorum. ondan üç kez geriye gelirsem bakın yine yedi kaldı. Bir diğer işlemde on bir eksi altı işlemine bakıyoruz. Şimdi altının birini alacağım ben. beşi kalıyor. on birin birinden altının biri çıktı. Şimdi ondan beşi çıkarıyorum bu kez de. ondan beş çıkarsa beş kalır. Şimdi bu öğrendiğimiz yöntemleri kullanarak verilen çıkarma işlemlerini zihinden yapalım birlikte. Yine çıkarma işlemindeki eksilen çıkanlara bakarak hangi yöntem bizim pratiğimize geliyorsa onu kullanmayı tercih etmeliyiz. İlk işlemimde on üç eksi iki. on üçten iki tane geri gelirsem on bir, on bir değil. on üçten bir önce ne geliyordu? on iki, on bir kalacak. İşlemimizin sonucu on bir.
on dört eksi sekiz işlemine bakalım. Şimdi on dördün dördünden sekizi çıkaramam ama sekizin dördünü alırsam dördü de kalacak. dörtten dördü çıkardım. Şimdi bu kez de ondan dört çıkarıyorum. ondan dört çıkarırsam dört kez geri gelelim. dokuz, sekiz, yedi, altı kaldı. on yedi eksi beş işlemine bakalım. on yedinin yedisinden beşi çıkarırsam kaç kalır? yediden beş çıkarsa iki kalıyordu. O halde işlemimin sonucu on ikidir. Bir diğer işlemde on dokuz eksi beş. on dokuzun dokuzundan beşi çıkarırsam, yani birliklerden birlikler çıkarsa, dokuzdan beş çıkarsa sekiz, yedi, altı, beş, dört kalır. O zaman işlemimin sonucu on dörttür. on iki eksi altı işleminde on ikinin ikisinden altıyı çıkaramıyorsam altının ikisini alırım. dördü de burada kalır. İkiler birbirini götürdü. ondan dört çıkarırsam altı kalır. on altı eksi sekiz işlemine bakıyorum. Yine altıdan sekiz çıkmaz. O zaman sekizin altısını alalım. İkisi kalsın burada. altıları birbirinden çıkardım. ondan iki çıkarırsam dokuz, sekiz kalır. İşlemimizin sonucu sekiz oldu. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde zihinden çıkarma işleminin farklı yöntemlerini gördük sizlerle. Şimdi sıra geldi ödev sorumuza. on yedi eksi dokuz işlemini ve on üç eksi altı işlemini zihinden yaparak yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Ben de cevaplarınızın doğru olup olmadığı ile ilgili sizlere dönüş yapacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.